Sabah gazetesinde Gürcistan'da Türk Gecesi başlığını görüyoruz. Ay Yıldızlılar Dünya Kupası Avrupa elemelerine galibiyetle start verdi. E grubundaki ilk maçında Gürcistan'ı deplasmanda 3-2 yıkan milliler zafere Mert ve Kerem'in golleriyle uzandı. Bizim çocuklar gruptaki ikinci sınavında pazar günü İspanya'yı Konya'da ağırlayacak. Skor 3-2. Sultanlar tarih yazdı. Amerika'yı deviren A Milli Kadın Voleybol takımımız 2025 Dünya Şampiyonası'nda adını ilk kez yarı finale yazdırdı. Sultanlar Ferhat Akbaş'ın baş antrenörlüğünü yaptığı sırada rakip Japonya ile yarın karşılaşacak efendim. Hemen altında Başkan Erdoğan'dan Devlet Bahçeli'ye ziyaret, 50 dakikalık bir görüşme, iç ve dış politikadaki önemli konular ele alındı diyor haberde. Manşet ne? Sabah gazetesinde savcı Kayhan cinayet günü sabaha konuşmuştu. Tehditten korkmam dedi, vahşice katledildi. Türkiye'yi sarsan Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan cinayetin perde arkasına ulaştık. Olay günü sabaha konuşan Kayhan çok tehdit aldım, korkmadım demişti. 30 yıl suçlularla mücadele eden savcı Kayhan 58 yaşında. Yıllardır sahip çıktığı Mustafa Can Gül'ün bıçak darbeleriyle yaşamını yitirdi. Kayhan cinayet günü sabah muhabiri Armağan Yılmaz'a içini dökmüştü. Yaptığımız meslek kolay değil. 3 yıl daha çalışıp emekli olmayı düşünüyorum. Dinlenmeye ihtiyacım var. Ailemi bile ihmal ettim. Birçok tehdit aldık ama bunlar mesleğimizi yapmamıza engel olmadı. İşletmeci cinayeti anlattı. Ocakbaşı'nın işletmecisi Bilal Bilgin'in ifadesine göre savcı Kayhan 2014'te Yeşiloba et mangalı satın almıştı. Mustafa uyuşturucu kullandığı için kovuldu. Olay günü tartıştığı Kayhan'ın boğazını kesti. Tabii arkasında başka işler var mı? Bu titizlikle yürütülüyor dört bir koldan soruşturmada. Katil gencin babası, oğlum beni hiç dinlemedi. Mustafa Cangül'ün babası işten parasını alamadığı için daha önce saldırmıştı. Oğlum yapma dedim. Beni dinlemedi. Biz vatan haini bir aile değiliz diyor babası. 102 yıllık CHP'yi çirkin siyaset bitirdi. CHP'nin 102. yıl dönümünde konuşan Özgür Özel yolsuzluk, şaibeli kurultay ve bezdiren belediyecilik anlayışını unutturmaya çalıştı. CHP'nin lideri gerçeklerle yüzleşmek yerine tuhaf bahanelerin arkasına sığındı. Hiçbir iddiaya cevap vermeyen Özgür Özel'in CHP ile aydınlık yarınlardan bahsetmesi şaşkınlıkla karşılandı diyor efendim. Ayrıntılar var. Ah İbrahim, seni nasıl teselli edelim? Gazze şeridinde aileleri yok eden İsrail son olarak 3 yaşındaki İbrahim'in tüm ailesini katletti. Annesi, babası ve iki kardeşini kaybeden minik Filistinli 49 bin yetimin sonuncusu oldu. Filistin filmi ayakta alkışlandı. Recep'in dramı Venedik'i ağlattı. Efendim tabii Batı'da böyle bir tepki var. Gazze'nin o korkunç soykırımında. Bunlar niye öldürüyorlar?
Çocukları, çünkü aileleri, insanları yok etmeleri lazım ki oradaki topraklara sahip çıksınlar. Bunların sapkın inancında Müslüman öldürdükçe sevap kazanmak yatıyor. Bunlar Müslümanları öldürdükçe sevap kazandıklarını düşünen insanlık dışı yaratıklar. Siyonist Yahudiler ve onların peşine takılan dünyadaki Yahudilerin büyük bir bölümü insan öldürdükçe, Müslüman öldürdükçe sevap kazandıklarını düşünüyorlar. Böyle sapkın inanca sahip insanlık dışı bir katiller topluluğuyla karşı karşıyayız. Gazze kasabı Netanyahu yalnız değil. O kafir Netanyahu, Gazze kasabı Netanyahu yalnız değil. Dünyadaki Yahudilerin büyük bir bölümü onunla beraber. Siyonist Hristiyanlar. Siyonizm sadece Yahudiliğe ait bir kavram değil. Siyonist Hristiyanlar da bu Yahudilerle beraberler. Haçlı Hristiyanlar da bu Yahudilerle beraberler. Olaylar, yerler, durumlar aynı. Bir Haçlı seferi var karşımızda. Sahnede Siyonist Yahudiler ve onların peşine takılan dünyadaki diğer Yahudiler vardır. Ama ve lakin karşımızda bir Haçlı seferi olduğunu unutmayalım. Takvim gazetesiyle devam edelim yayınımıza. Yine yeniden Kartal. Fenerbahçe'de dün teknik direktör zirvesi yapıldı. Toplantıda yönetimin büyük kısmı İsmail Kartal için oy kullandığı haberi var. Efendim Fenerbahçe ile ilgili. Milli bayram, bizim çocuklar galibiyetle başladı. Skor 3-2 ve The Dance of Sultans, Sultanların dansı İngilizce yazmış, Türkçesi bu. Filenin Sultanları çeyrek finalde Amerika'yı 3-1 yenerek Dünya Voleybol Şampiyonası'nda ilk kez yarı finale yükseldi. Yeni rakibimiz Japonya oldu. Efendim milli takımımız da İspanya ile karşılaşacak. Katiliyle aynı karede. Tehditten korkmuyorum, az önceki haber Takvim gazetesinde de var. İstanbul'da boğazı kesilerek öldürülen savcı Ercan Kayhan'ın katilini liseye yazdırdığı ve uyuşturucudan kurtarmaya çalıştığı ortaya çıktı. 19 yaşındaki cani ise 150 bin TL için cinayet işlediğini anlattı. İstanbul'da Tunç Ateş depremde evleri yıkılınca çadırda yaşadı. Çok çalıştı. Türkiye 43.sü olup tıp fakültesini kazandı. Tıpatıp mucize. Başlık bu. Efendim Takvim gazetesinde. Google çöktü dün, biz yayındayken oldu. Biz yayının son dakikalarında Google, YouTube bunun çöktüğünü fark ettik efendim. Gmail, YouTube, haritalar, Drive gibi hizmetlere uzun süre erişim sağlanamadı. Arama motoru resmen arıza yaptı. Tabii bütün bu yaşananlardan sonra acaba internette meydana gelen bu ve benzeri arızalar hayatımızı nasıl etkileyecek? Çünkü hayatımızı kolaylık sağlıyor diye internete adeta bağımlı hale getirdik. Nasıl? Evet, tapu dairesine gidiyorsun. Devletin dairesi orada, devletin memuru orada, vatandaş ben oradayım. Diyor ki git internetten sıra al ya da internetten randevu almadın, senin işini yapamam. Bütün işlemler internetten. Evet, başlangıçta bunlar insanlara çok büyük kolaylıklar sağladılar. Peki internet bozulursa, internet arızalanırsa, internet çökerse ne olacak? Zaman zaman bankalarda bunlar uzun zamandır yaşanıyor. Hayatımızda var. İşte bakın dün bir yaşandı.
Neredeyse hayat durdu. Bu anlatılıyor efendim. Başka gazetelerde de var bu anlaşma. Amerikalı teknoloji devi Google soykırımcı İsrail'e destek çıktı. Bu arada bağlı bir haber. Google İsrail'e destek çıktı. Daha önce Nimbus projesiyle Filistinlileri takip ettiren şirket Netanyahu ile 45 milyon dolarlık anlaşma yaptı. Bebek katilinin dünyadaki imajını düzeltmek amacıyla imzalanan sözleşmede Gazze soykırımının da örtbas edilmesi için kampanyalar düzenlendiği ortaya çıktı. Başaramazlar. Bütün dünyanın gözü önünde korkunç bir soykırım yapıyor Siyonist Yahudiler ve onların peşine takılan diğer Yahudiler. Dolayısıyla kıyamete kadar Siyonist Yahudilerle beraber olan herkes lanetlenecek. Bu korkunç soykırım dünyanın göz önünde oldu, kayda geçti, gazetelerde yayınlanmamış olabilir. Çünkü bütün dünyadaki gazetelerin, yayın organlarının büyük bir bölümünün sahibi Siyonist Yahudilerdir. Kontrolü onlardadır. Dolayısıyla yayınlanmamış, sansür yapılmış olabilir. Devletler kontrolünü Siyonist Yahudiler yaptıkları için bu korkunç soykırımı vatandaşlarından gizlemiş olabilirler. Gizlemeye gayret etmiş olabilirler ama gizleyemediler. Bütün dünyada vicdan ve merhamet sahibi herkes İsrail'den nefret ediyor efendim. CHP'de 3 savaş. Kılıçdaroğlu'nun dönme ihtimali İmamoğlu ve Özgür Özel'i çileden çıkartıyor. CHP'de 3 savaş. İç savaşı 3 savaş yapmış efendim. Pes doğrusu CHP'li belediyelerin işi sadece vatandaşı değil doğayı da mahvetti. Susuz kalan İzmir'e içme suyu sağlayan Tahtalı Barajı'nda doluluk %5'e geriledi. Zemin çatladı. Kuraklık baş gösterdi diyor Takvim gazetesinde efendim. Türk Gün'deyiz. Sivas Kongresi 106 yaşında dündü efendim o yıl dönümü Sivas'ın. Millet iradesine güven, rahmet ve minnetle Cumhuriyet'in kuruluş sürecindeki tarihi dikkat çekildi efendim. Devlet Bahçeli Recep Tayyip Erdoğan buluşmasıyla ilgili fotoğraf Türk Gün'de. MHP'nin asırlık birlik sonsuz kardeşlik toplantısı Van'da. Milliyetçi Hareket Partisi'nin asırlık birlik sonsuz kardeşlik toplantısının yeni adresi Van olacak. Toplantı yarın 9 ili kapsayan geniş katılımlı bir programla gerçekleşecek. Ayrıntılar var efendim. Ve SDG'ye izin vermeyeceğiz. Siyonist rejimin kontrolü altındaki terör örgütü SDG'nin Suriye devletinin entegrasyonuyla ilgili taahhütlerini yerine getirmemesi sınırları zorlamaya başladı. Milli Savunma Bakanlığı hassasiyetlerimiz nettir dedi. Süreci sabote eden tavırlara asla izin vermeyeceklerini vurguladı. Her türlü destek verilecek Suriye yönetimine bu konuyla ilgili diyor efendim. Askeri müdahale kaçınılmaz. MHP lideri Devlet Bahçeli geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada SDG-YPG'nin İsrail güdümünde olduğunu belirterek İsrail Suriye'nin bölünmesi hususunda devamlı el yükseltmektedir ifadesini kaydetmişti Devlet Bahçeli. SDG'nin mutabakat zaptına riayet ve gereğini harfiyen yapmaması halinde Ankara ile Şam'ın ortak iradesiyle askeri müdahalenin kaçınılmaz olduğunu bildirmişti. Ayrıntılar var efendim. Körfez Ray'ın temeli yarın atılacak. Bu da önemli.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Körfez Derince İzmit Kartepe hattında hizmet verecek 28,5 kilometrelik çift hat ve 18 istasyondan oluşan Körfez Ray metrosunun temelinin 6 Eylül'de atılacağını açıkladı. Rezervlerde rekor var, bir rekor daha döviz rezervleriyle efendim. Ve devam edelim. CHP'de düzen çöktü. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ardından değişimciler olarak yönetimi devralan Özgür Özel partiyi kardeş kavgasına doğru götürüyor. Gürsel Tekin'i Özel'in ardından Ali Mahir Başarır da tehdit etti. Yani kardeş kavgası da doğru diyorlar partiyi. Ali Mahir Başarır, idareci, Cumhuriyet Halk Partisi'nde grup başkan vekili. Gürsel Tekin, herkesin bildiği bir CHP'li, İstanbul'da kendilerini şikayet ettiği, yani CHP'lilerin şikayetçi olduğu İstanbul İl Kongresi ile ilgili yine eskiden de zaten İstanbul İl Başkanlığı yapmış olan Gürsel Tekin'i mahkeme kayyum tayin etti. Şimdi ona korkunç bir linç kampanyası düzenliyorlar CHP'de. Atatürk'ün yolundan uzaklaştılar. MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in son zamanlarda MHP'yi dilinden düşürmemesine tepki gösterdi. Özel'in acemi ellerinde CHP Atatürk'ün aydınlık yolundan büsbütün uzaklaşarak anarşizmin yalan ve iftira çirkinliğinin karanlık dehlizlerine saptı açıklamasını yaptı MHP Genel Başkan Yardımcısı. Ve bir başyazı var Türkgün'de. YDG'ye sahip çıkmak eşittir Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e hizmettir. Doğru, doğru efendim. Başından beri söylediğimiz bir konu bu. Yeni Şafak gazetesinde filenin sultanlarıyla ilgili o büyük başarı, tarih yazılar var yine. Milliler iyi başladı, hep ifadeler bu yönde. Fener'de Kartal'ın ismi öne çıktı. Zaten başka gazetelerde de okumuştuk. Avrupa'da İsrail'e öfke büyüyor. Küresel Sumud filosunun Sicilya'daki gemileri de Gazze kırmak hazırlanıyor. Gönüllüler İtalya'ya geldiğinden beri Tanya ve Siraküza şehirlerinde Gazze'ye destek yürüyüşleri yapılıyor. Avrupa'da değişen atmosferi ve Akdeniz kıyısında İsrail'e doğru yükselen büyük öfkeyi iliklerime kadar hissettim diyor efendim ifadelerde yaz. Batı Şeria'yı ilhak haritası. İsrail bazı ülkelerin Filistin devletini tanıma kararına Batı Şeria'yı ilhak planıyla karşılık verdi. Ayrıntılar var efendim. Hint Recep'in çığlığı Venedik'te yankılandı. İsrail'in Ocak 2024'te katlettiği 5 yaşındaki Hint Recep'i anlatan Hint Recep'in Sesi film ekibi Venedik Film Festivali'nde 23 dakika boyunca alkışlandı. Saldırıda 5 yakınını kaybeden Hint kendisine telefonla ulaşan Kızılay hekimine çok korkuyorum, lütfen beni almaları için birini gönderin diye 3 saat yalvarmış ama kurtarılamamıştı. Efendim korkunç dedik ya, belgesellerle, filmlerle, fotoğraflarla, videolarla orada görev yapan ve her gün birisi öldürülen gazeteci meslektaşlarımızla Gazze'deki Siyonist Yahudilerin, onların peşine takılan diğer Yahudilerin yaptığı o korkunç soykırım Arşivleniyor. Dünyanın gözü önünde, dünyanın gönlüne, aklına, ruhuna, kalbine kaydedildi. Bu korkunç soykırım unutmaz, unutturulamaz, unutulmayacak. İhraç için bir şeyler bulacağız. Alttaki manşet efendim. CHP'nin mahkemenin İstanbul İl Başkanı olarak görevlendirdiği Gürsel Tekin'i ihraç etmek için formül araması çalışmalarından bahsediliyor efendim. Pazartesi il binasına gidecek. Bu arada eski CHP lideri Kılıçdaroğlu'yla görüşecek Gürsel Tekin. Pazartesi günü CHP İstanbul İl binasına gitmeyi planlıyor. Şile'deki rüşvetçi Beykoz'dan da çıktı. 20 bin avro rüşvet alırken suçüstü yakalanan Şile Belediyesi hukuk işlerinden sorumlu avukat Ali Şafak'ın bir ilişkisinin olmadığı Beykoz Belediyesi'nde imar toplantılarına katıldığı ortaya çıktı. Ayrıntılar var efendim bu konuyla ilgili ve başka bir gazete Akşam Gazetesi'ndeyiz. Akşam Gazetesi'nde Nusret amcaya bal gibi jest, başka gazetelerde olmayan bir haber. Dünyaca ünlü model Bella Hadid sosyal medyadan Kahramanmaraş'ta bal satan 73 yaşındaki Nusret Sapsız'ı paylaşması haber olmuş efendim. 6 Şubat depreminde oğlunu kaybettikten sonra torunları için yeniden işin başına dönen bir bal üreticisi Nusret amca. Bağımsızlık ruhunu canlı tutacağız. Başkan Erdoğan Sivas Kongresi'nin 106. yıl dönümünde bağımsızlık vurgusu yaptı. Beştepe'de Cumhur Zirvesi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan MHP lideri Bahçeli'yi Beştepe konutunda ziyaret etti. Delilleri gördük, dava açtık. Bakın çok önemli bir konu. CHP İstanbul İl Kongresi'nin iptaliyle sonuçlanan süreci başlatan avukat Cevahir Kılıç yeni deliller çıkınca kayıtsız kalamadık dedi. Şaibe davasının avukatı konuştu diyor. Cevahir Kılıç'ın fotoğrafı da var efendim. Davacı Özlem Erkan kongre süresince destek verdiği Çelik ve İmamoğlu ile hatıra fotoğrafı da çektirmiş. Yani bakın Özgür Çelik'le Ekrem İmamoğlu'yla hatıra fotoğrafı çektirecek kadar yakın olan davacı Özlem Erkan davayı açmış. Bakın İstanbul İl Kongresi ile ilgili davayı açan Özlem Erkan'ın avukatı konuşuyor Cevahir Kılıç. 14 Ağustos'ta delegelerin menfaat karşılığında yönlendirildiği tespit edildi diyerek başvuru yaptı. Davanın 2 yıl sonra açılmasıyla ilgili olarak hani söylüyorlar ya efendim bunca sene niye beklediniz? Kardeşim bunlar film fırıldak çevirmişler. Gizli kapaklı işler yapmışlar. Bu gizli kapaklı işler, film fırıldaklar 2 yıl sonra ortaya çıkmış, tespit edilmiş. Ortaya ses kayıtları çıktı. İtiraflar var. Bu yüzden başvurduk. Özlem Erkan'ın 2023'te Gazi Osman Paşa'dan il delegesi seçildi ve kongrede görevden alınan Özgür Çelik'e destek verdiği öğrenildi. Çelik'in listesinden kurultay delegesi seçilen Erkan'ın parti meclisi üyeliğine aday gösterildiği de ortaya çıktı. Yani bu kadar yakın, bu kadar yakın Özgür Çelik'e. O açıyor davayı. Gürsel Tekin 8 Eylül'de il başkanlığındayım dedi. İstanbul'da 6 ilçede CHP kongreleri iptal edildi. SDG sabotajına izin vermeyiz. Milli Savunma Bakanlığı Şam'a entegrasyon konusunda ayak sürüyen terör örgütünü bir kez daha uyardı. Amerika'da kayıp olan bir Türk bilim insanı haberi vardı.
Cezaevinden çıkmış efendim. Katilden filoya ölüm tehdidi İsrail'in Paris Büyükelçisi Sumud filosundaki gönüllüler için hayatta kalmaları için bol şans diliyorum demiş. Yani ölümle tehdit ediyor Sumud filosunu. İyi ki varsın Kübra öğretmen. Valiyi gördü, Yunus için yardım istedi. Babası yoğun bakımda olan ve İstanbul hukuku kazanan Yunus Emre öğretmeni sayesinde eğitimine devam edecek. Erzincan'da Müdür Yardımcısı Kübra Aydın yolda karşılaştığı Vali Hamza Aydoğdu'ya öğrencisinin bursa ihtiyacı olduğunu söyledi. Öğrenciyle konuşan Aydoğdu Kübra öğretmene sorunları çözme sözü verdi. İyi ki varsınız dedi. Aydoğdu aileyi de ziyaret etti diyor. Haber var. Türkiye Gazetesi'ndeyiz. Türkiye Gazetesi'nde evlenene 3 asgari ücret hediye, aile dostu iş yerleri geliyor. Aile Bakanlığı MÜSİAD ile protokol imzaladı. Üye şirketler evlenen çalışanlarına 3, çocuk sahibi olana 2 net asgari ücret tutarında destek verecek. Ayrıntılar var efendim. Ve huylu huyundan vazgeçmiyor. Bu haber başka bir gazetede vardı dün, okumuştuk Sabah gazetesinde. CHP'de organize işler bildiğiniz gibi aynı görüntü, aynı haber. Bu sefer Türkiye Gazetesi'nde İstanbul'u kayyıma teslim ettiren, genel merkeze butlan korkusu yaşatan katakulliler ilçe kongrelerinde aynen sürüyor. Kongrelerdeki delege pazarlıkları, rüşvet ve hile iddiaları sebebiyle mahkemelik olan CHP ders almıyor. İstanbul'da kayyım atanmasına ve genel merkez butlan korkusu yaşamasına sebep olan akçeli işler ilçe kongrelerinde de aynen devam ediyor. Bursa Osman Gazi'de delege seçimlerine belediyede iş vaadiyle müdahale edildi. Ankara'da da partililere baskı kurulduğu iddiaları ortaya atıldı. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde hafta sonu yapılan ilçe kongresinde de skandal görüntüler yaşandı. Yerel seçim öncesinde iş vaat edilen bazı kişiler otobüslere bindirilip ellerine mühürlü zarflar verilerek belli adaya yönlendirildi. İtiraz edenlere pişkince daha önce de yapıldı cevabı verildi. CHP'li meclis üyesi Canset Balcı bu telafi edilmezse grup toplantılarına katılmayacağım restini çekti. 5 ilçede kongre süreci durduruldu. Mahkemenin CHP İstanbul İl Kongresi'ni iptalinin ardından Sarıyer, Tuzla, Bakırköy, Başakşehir ve Ataşehir İstanbul'daki ilçe kongreleri tedbiren durduruldu. Birleşmiş Milletler 21 bin Gazze'li çocuk engelli kaldı. Yani ölenler şehittirler. Bunlara öyle demiyoruz. Kafirler kavmi var karşılarında çünkü. Kafirler kavmi var. Kafirler var karşılarında. Onlar şehittirler. Üst arama iddiası kasıtlı. Milli Savunma Bakanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri hedef alındı dedi. Milli Savunma Bakanlığı Anıtkabir'de askerlerin üstü arandığı paylaşımların asılsız olduğunu bildirerek yapay zeka ve davaya konu olan eski görüntülerle Türk Silahlı Kuvvetleri yıpratılmaya çalışılıyor açıklaması yapıldı efendim. Tuvalette Telefona dalma basur sebebi. Bu kadar haberin arasında bu da önemli bir haber. Amerika'da hastalar üzerinde yapılan bir anket, tuvalette akıllı telefon kullanımının uzun süre oturmaya yol açtığını ve bu durumun hemoroid riskini arttırdığını ortaya koydu. Efendim. Google kuruluş gününde çöktü. Şimdi bu haberi okuduk zaten ama burada Türkiye Gazetesi'nde daha çarpıcı bir başlıkla verilmiş. Google kuruluş gününde çöktü. Türkiye ve bazı Avrupa ülkelerinde Google'a erişim sağlanamadı. Olayın şirketin yılını kutladığı güne denk gelmesi dikkat çekti. Şimdi bu tesadüf olabilir mi? Efendim, küreselci şeytanlar, emperyalist yamyamlar, zaten bu Google, YouTube, TikTok, Instagram, X, bunların tamamının sahibi küreselci şeytanlardır, emperyalist yamyamlardır ve bunlar hep Siyonist Yahudiliğe hizmet eden mecralardır. Şimdi Google'ın kuruluş gününde bozulması sizce bir tesadüf olabilir mi? Yine küreselci bazı şeytanlar birbirlerine mi mesaj veriyorlar? Dünyaya mı mesaj veriyorlar? Kendi kendilerine mi bozdular? Dünyanın geri kalanına bak, siz hepimiz bizim kölemizsiniz mesajımı veriyorlar. Evet, bu söylediğim çok önemli. İnternet o kadar hakim oldu ki işlerimizi kolaylaştırıyor. Hayatımızı daha kolay hale geliyor, hizmet alma işini kolaylaştırıyor diye internet öyle bir yaygınlaştı. Bütün devletler, bütün hizmetleri, bütün icraatleri internet üzerinden vermeye başladılar vatandaşlarına. Peki bu durumda ne oluyor? Yahu devletlerin sahibi internet oluyor. Devletlerin sahibi internet oluyor. Bu tehlikeye yıllar önce A Haber Televizyonunda, Haber Radyo'da yayın yaparken de dikkat çekmeye çalışmıştım. Ama tabii biz yani karınca kararınca kendi çapında faaliyet gösteriyoruz. Hani adımız belli, soyadımız belli, hani yaktığımız yer belli, etkilediğimiz alan belli. Ya devletlerin sahibi internet olmaya başladı. Bu kadar çok internete bağımlı hale gelmemeli devletin hizmetleri, devletin icraatleri. Evet, internet kolaylaştırıyor, internet büyük bir imkandır. Fakat aynı zamanda İnternet devletlerin sahibi haline gelmektedir. Çok önemli bir şey söylüyorum. Bu bir tehlikedir. Ya gidiyorsun, biraz önce de söyledim. Tapu dairesine gidiyorsun. Tapu dairesi orada. Devletin kurumu orada. Tapu dairesinde görevli devletin memuru orada. Devletin vatandaşı tapu dairesinde hizmet almak için gelmiş orada. Adam diyor ki internetten randevu almazsan işlemini yapmam. Niye? Bütün işlemler internetten. Nüfus müdürlüğüne gidiyorsun. Aynı. Tamam. Ya buna bir ara formül getirin. Yani bu devletlerin bütün hizmet ve icraatlarının internet üzerinden gerçekleşmesi hali devletlerin sahibini internet haline getirir. Ve büyük bir tehlikedir. Bak ne oldu? Bir bozuldu internet, bir arıza meydana geldi, bir çalışmadı, dünyada hayat durur noktasına geliyor.
Nitekim bunu zaten zaman zaman yaşıyoruz. Sizlerin de başına gelmiştir. Bankaya gidiyorsun mesela, sistem arızası var, işlem yapamıyoruz. Bankalarda bunu defalarca yaşadık. Ya diğer alanlarda da olursa bu hal, devlet işlemez hale gelir. Çok korkunç bir tehlikedir. Buna da uygun önlemler almak gerekir. Yeni Akit gazetesindeyiz efendim. Yeni Akit'inde kahpe İsrail çocukları öldürüyor. Dedik ya efendim, bunlar niye öldürüyorlar? Toprakların gerçek sahipleri yok etmeleri lazım ki o topraklarda hak iddia edebilsinler. Gazze'de yaptıkları o korkunç soykırımın aynısını Türkiye'ye de yapmayı inanç yapmışlar, din yapmışlar bunlar. Gazze'de niye bu soykırımı yapıyorlar? Gazze'yi kendi toprakları olarak iman etmişler bu sapkınlar, bu sapıklar. Öyle ilan etmişler, öyle kabul etmişler. Peki başka nereyi kendi toprakları kabul etmişler? Türkiye Cumhuriyeti'nin Kayseri Pınarbaşı dahil neredeyse tam olarak yarısı. Dolayısıyla Gazze'de yaptıklarının aynısını, o korkunç soykırımı Türkiye'de de yapmayı iman etmişler. Din haline getirmişler bunlar. Din. Müslüman öldürdükçe seviniyorlar. O toprakların sahiplerini öldürdükçe sevap kazandıklarını düşünüyorlar. Böyle insanlık dışı yaratıklar bunlar. Bütün insanlığın düşmanı. Gazze'deki o korkunç soykırıma üzülmek için, Gazze'deki o korkunç soykırıma itiraz etmek için, Gazze'deki o korkunç soykırıma dur demek için Müslüman olmaya gerek var mı? Gazze'li olmaya gerek var mı? Filistinli olmaya gerek var mı? İnsan olmak yetmez mi kardeşim? Müslüman olmaya gerek var mı? Yeni Akit gazetesindeyiz efendim. Ekrem'i ilah ilan ettiler. Tuvalet terliğine oy veririz diyen ahmak kitle tüy dikti. 2023 seçimlerinin arifesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı tuvalet terliğine dahi oy vereceğini açıklamaktan çekinmeyen sapkın zihniyet yeniden hortladı. Bu çarpık zihniyetin temsilcilerine bir ara ikinci Atatürk olarak sunulan hırsızlık zanlısı Ekrem İmamoğlu şimdi de ilah ilan edildi diyor efendim. Ayrıntılar var. Biz İmamoğlu'na tapıyoruz. CHP'nin Zeytinburnu mitinginde katılan bir şahsın biz İmamoğlu'na tapıyoruz. Varımız yoğumuz İmamoğlu. Canımızı vermeye geldik. Canımızı. Bizi tek kurtaran Ekrem İmamoğlu sözleri ağızları açık bıraktı. Erdoğan'a muhabbeti sulandırmışlardı. Mütedeyyin seçmenin Erdoğan'a muhabbetini sulandırmak için elinden geleni yapan CHP medyasının İmamoğlu'nun Zeytinburnu'nda ilahlaştırılmasının ardından suskunluğa bürünmesi ise şaşırtmazken gazeteciler sahte kahraman aramanın hakkında onlarca yolsuzluk iddiası olan birine kutsiyet yüklemenin bozuk ruh halini ortaya koyduğunu belirttiler diyor efendim. Ayrıntılar var ve devam edelim. Kur'an kurslarını kapatıp barlar sokağı yapacak omurgasızlığın resmidir diyor CHP'li Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'ın fotoğrafı var efendim. Ve Bandırma'da CHP delege seçimlerinde skandal iddiası Yeni Akit'te de var. 14.905 hekimin görev yeri belirlendi. Bu haberde Yeni Akit'te. Yeni birlikteyiz. SDG Ulusal güvenliğimize tehdit. Niye? Çünkü ya SDG, PKK, PYD, YPG bunlar isimleri ayrı. Ama adamları aynı. Bunlar Kürt görünümlü Kürt katilleri. Bunlar Siyonist Yahudilerin terör örgütleri. Siyonist Yahudilerin kiraladığı gruplar. Siyonist Yahudiliğe hizmet ediyor bunlar. Kürtlük davasına değil. Ve İsrail bunların destekçisi. Siyonist Yahudiler. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bunların destekçisi. Amerika Birleşik Devletleri bu örgütlere devlet bütçesinden pay veriyor yahu, milletin gözünün önünde hukuki süreçleri işleterek resmi bir biçimde, yani öyle gizli kapaklı da değil. Bu PKK, PYD, YPG, SDG her neyse. Bunlara devlet bütçesinden silah veriyor, mühimmat veriyor, para veriyor. Bu SDG ne diyorsanız artık isimleri değişiyor, harfleri değiştiriyorlar, adamlar aynı. PKK, PYD, YPG, SDG isimleri ayrı, adamları aynı. Bunlar Kürt görünümlü Kürt katilleri, bunlar Amerika Birleşik Devletleri demek, İsrail demek, Siyonist Yahudiler demek, Suriye'deki Dürziler. Bunlar Siyonist Yahudiler demek. Suriye'yi karıştırmak için, bölmek için, parçalamak için İsrail şimdi devrede. Çünkü Suriye'nin yeni yönetimi İsrail'i kudurtuyor, çıldırtıyor. Katil oğlu katil Esed İsrail'in dostuydu. Bakmayın siz düşmanlık söylemlerine, kameraların önünde birbirlerine küfretmelerine, birbirlerinin dostuydular. Aynen İran'la İsrail gibi. Bunlar birbirlerinin dostudur. Birbirlerini var ederler. Birbirlerini desteklerler. Yeni Birlik Gazetesi'ndeyiz efendim. Avrupa Komisyonu ilk kez soykırım dedi. Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Teresa Ribera, İsrail'in Gazze şeridindeki operasyonlarını soykırım olarak nitelendirdi. Böylece savaşın başından bu yana İsrail ilk kez bir Avrupa Komisyonu üyesi tarafından açık bir dille soykırımla suçlanmış oldu. Avrupa'nın iflası, Gazze'de yaşanan soykırım, Avrupa kentlerinde yayılan protestolara ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi 14 ülkenin acil ateşkes talebine rağmen tek sesle konuşamayan ve hareket edemeyen Avrupa'nın iflasını ifşa ediyor ifadelerini kullandı. Efendim Avrupa bitti. Avrupa'nın değerleri, meğerleri yoktu. Zaten yoktu. Biz söylüyorduk. Demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, ifade hürriyeti filan. Bunlar Avrupa dediğimiz o Batı dediğimiz topluluğun dünyanın geri kalanını sömürmek için, yağmalamak için kullandığı değerler. Bu değerlere asla inanmazlar, inanmadılar diyor idik. Gazze'de yaşananlar bu söylediklerimizi gün be gün, saat saat ispat etti. Bunlar Avrupa'nın değerli, Batı değerleri yalan, dolan. Batı bu değerleri işine geldiği zaman kullanır, işine geldiği zaman görmez, hatırlamaz. İşte İsrail'i bütün kurum ve kuruluşlarıyla, uluslararası kuruluşlarıyla, devletleriyle, gazeteleriyle, medyalarıyla, hatta şirketleriyle ölümüne destekleyen Batı, demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, özgürlükler vesaire, bunların hiçbirine inanmadığını her gün anlatıyor bize. Bu da Yeri gelmişken hatırlatmamız gereken önemli bir konu. Amerika Birleşik Devletleri'ne yargısız infaz suçlaması. Trump, yargısız infaz eleştirilerine yol açan Karayip operasyonunu bunu gören bir daha yapmaz diyerek savundu. Bakan Rubio da onları ancak havaya uçurursanız engelleyebilirsiniz açıklamasını yaptı. Hemen görüyorsunuz işte yani yargı, margı, hukuk oyuncusu filan. Onu diyorduk ya. İtalyan moda devi öldü en altta 91 yaşında. Giorgio Armani 91 yaşında hayata veda ettiği açıklandı. Lüks modanın önde gelen isimlerinden İtalyan moda devi öldü diyor efendim haberde. Portekiz'in başkenti Lizbon'da tramvayın raydan çıktığı kazada 15 kişi hayatını kaybetti. 5'i ağır, 18 kişi yaralandı. Bu da efendim gazetelerde yer alan önemli bir haber. Yerli ve milli yazılım mesajı. Google hizmetlerinin 1,5 saatliğine Türkiye'de çökmesinin ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan'dan yerli ve milli yazılım mesajı geldi efendim. Millet ve memleket için dertlenenler. Olanları işitmek, görmek, bilmek, anlamak isteyenler. Olan bitenle ilgili konuşmak isteyenler. Artık YouTube'da buluşacağız. YouTube başta olmak üzere sosyal medyanın bütün mecralarında sizleri bekliyor olacağım. Ver mehteri ver, titresin kalpler.